30 ve 31 Temmuz günleri Ay Terazi burcunda açısız ilerlerken Venüs ise İkizler burcunun son derecelerinde, krizli dereceler dediğimiz analitik derece 29 derecede olacak. Özellikle bu iki gün ilişkilerle ilgili ve maddi konularla ilgili, para konularıyla ilgili sözler vermek, kararlar almak, başlangıçlar ya da bitişler yapmak çok da yerinde olmayacaktır. Çünkü bu tür girişimler çoğunlukla askıda kalacaktır, belirsizlik taşıyacaktır. Aynı zamanda tabii Merkür'ün de retro olduğunu düşünürsek burada biraz geçmişte kalan krizli konular, kronik problemler, bunları çözeyim derken aslında sil baştan yeni krizler, yeni kronik problemler yaratmış olabiliriz. Onun için özellikle 30 Temmuz günü ve 31 Temmuz günü ilişkiler ve para konuları başta olmak üzere önemli kararlar, önemli sözler, başlangıçlar ya da bitişler yapmaktan geri durarak geçirmemizde fayda var sevgili dostlar. Hatta bu iki gün gündelik rutinler bile biraz zorlayıcı, ağır gelebilir. Mevcut elinizde olan durumları idare etmek, akışta kalmak bu iki gün için en önemli durum olacaktır.